Sevgili seyirciler, iki bin yirmi üç tırmanma sezon açılışı geçtiğimiz günlerde Çanakkale'deydi. iCrypex ana sponsorluğundaki iki bin yirmi üç sezonun ilk tırmanma yarışı beş ayrı kategoride otuz bir sporcunun katılımıyla altı yedi Mayıs tarihlerinde Çanakkale'nin Biga ilçesinde gerçekleştirildi. İzmir Motor Sporları ve Otomobil Spor Kulübü İmok tarafından Biga Belediyesi ve Yaşaroğlu Otomotiv destekleriyle düzenlenen Avis iki bin yirmi üç Türkiye Tırmanma Şampiyonası'nın birinci ayak yarışı altı Mayıs Cumartesi günü antrenman çıkışlarının ardından Biga Meydanı'nda gerçekleşen start seremonisiyle başladı. Ülkü Motorsport takımından İlker Aktaş Opel Corsa C S I ile yarıştı. İlker Aktaş günün ilk çıkışında dört nokta kırk sekiz nokta on ikilik zamana imza attı ve etabı ikinci sırada tamamlamayı başardı. Şimdi biz susalım, İlker Aktaş'ın Opel Corsa C S I'nin motor sesleriyle yarış performansını izleyelim. İlker Aktaş günün ikinci çıkışında dört nokta kırk dört nokta elli dört derecesiyle etabın beşinci zamanını yaptı. İlker Aktaş neredeyse tüm çıkışlarda aracında problemler yaşadı. Serviste büyük çaba gösteren teknik ekip ve İlker Aktaş her seferinde aracı etaba döndürmeyi başardılar ve güçlükle de olsa günü tamamlayabildi. İlker Aktaş'ın son çıkış zamanı ise dört nokta kırk dört nokta kırk altı, neredeyse salise farklı ikinci çıkışıyla aynı zamanı yaptı diyebiliriz. Gecikmeden dolayı aldığı beş saniye zaman cezasıyla toplamda on dört nokta yirmi iki nokta on iki zamanı yaptı. Sezonun ilk ayak yarışında dördüncülüğü elde etti. Yarış sonunda mikrofonumuzu İlker Aktaş'a uzattık.
Evet, yanımda kategori birde mücadele eden İlker Aktaş var. İlker gerçekten zorlu bir hafta sonunu geçirdi. Her yarış sonrası e, bayağı bir ter döktüler serviste. Şimdi neler oldu kendisinden dinlemek istiyorum.
Yarışın ilk günü hatalı bir yakıtla başladı iş. Daha sonrasında ilk yarış çıkışında aracımızın motor kulağı kırıldı. Motor kulağı kırıldıktan sonra şarj dinamosunu parçaladı. Onardık ama süre kaybettik. İkinci yarış çıkışında yine şarj dinamosu arızası yaşadık. Elektrik kesildi ve diğer önümdeki arkadaş arıza yaptığı için yolun ortasında tam, tam inişin altında olduğu için görmedim. Orada da ciddi bir zaman kaybettim.
Üst üste talihsizlikler.
Üst üste talihsiz. Üçüncü yarış çıkışında tamam dedik, her şey okey. Ee, bu sefer ikinci virajda şarj kesti araba.
Yine bu sefer daha fazla saçmalamaya başladı. Çünkü e, motorun kulağının kırılmasıyla motorun devrilmesinden sonra bazı kablolar, vakum hortumları vesaireler de kopmuş. Sonradan fark ettik biz bunları. Bize bir hayli zaman, bir hayli zaman kaybetti yani.
Bayağı, bayağı bir stres yaşadınız yani.
Çok çok büyük bir stres yaşadık. Yani belki liderlik bile bu tarz bu olaylar yüzünden kaçtı elimizden yani.
Peki alabildin mi bir derece? Şu an kaçıncısın?
Yani şu an e, kesin neticeler bekleniyor.
Evet.
Normal şartlarda dördüncüyüm. Ama hatalı e, şeyler var. Yazılan zamanlar var.
Onlar düzeltilecek.
Bu tabii bu zamanlar düzeltirse ikincilik, yani podyumumuz olacak diye düşünüyorum.